Cemaatul Müslimin, Müslümanların cemaati demektir. Onlar da ashab, tabi'in ve kıyamet gününe kadar en güzel şekilde onlara uyan, kitap ve sünnet üzerinde birleşmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gittiği yolu açıkta ve gizlilikte izleyen bu ümmetin selefidir. Allah Teala mümin kullarına cemaat olmalarını, birbirleriyle kaynaşıp yardımlaşmalarını emredip teşvik etmiş, onlara ayrılığı, ihtilafı ve birbirlerinin boğazına sarılmayı yasaklamıştır. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır.
Allah'ın ipine topluca sarılın ve parçalanmayın. Al İmran 103.
Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. Al-İmran 105. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz bu ümmet 73 fırkaya ayrılacaktır. Bunlardan 72'si cehennemde, bir tanesi ise cennette olacaktır ki o da cemaattir. El-Elbani, Sahihu Suneni Ebi Davud. Cemaate sarılın, ayrılıktan sakının. Çünkü şeytan tek başına kalanla beraberdir. İki kişiden nispeten daha uzaktır. Kim cennetin geniş yerini istiyorsa cemaatten ayrılmasın. Ahmet Müsned, İbn Ebil Asım Es-Sünne, El-Elbani sahihtir dedi. Yüce sahabe Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle dedi. Cemaat, tek başına kalsan bile hakka uymaktır. Lalekey, Şerhu İtikadi Ehli Sünne ve Cema. Yukarıda geçen açıklamalardan da ortaya çıktığı gibi sünnet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu izlemek, cemaat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda yürüyen topluluk demektir. Buna göre ehl sünnet vel cemaat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin, ashabının ve onlara tabi olanların sünnetine sımsıkı sarılanlar, İnanç, söz ve amelde onların yolundan gidenler, onlara uymada kararlı ve istikrarlı olanlar ve bidatlerden uzak duranlardır. Onlar, kıyamete kadar var olmaya devam edecekler, galip ve muzaffer olacaklardır. Onlara tabi olmak hidayet, muhalefet etmek sapıklıktır.